Merhaba, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili Yay burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Şimdi haftalık bir bakım. Bakalım haftanızda neler var. Şöyle gösterelim. Kaldırıyorum. Tabii ki odaklanın, niyetlenin. Ee, bir bakalım. Evet, şurada akmayı bekleyen bir damla var. Demek ki rahatlamayı bekliyorsun. Demek ki huzurlu olan bir döneme geçmeyi bekliyorsun. Yoğun çalışmaların var belki. Belki kafaca karıştın, belki kalben. Ya burada bir böyle sakinleşmeyi, huzuru arayan bir insan var gibi. Yani belki bazı konularda da yol açılsın istiyorsun. Evet, yavaş yavaş akan bir damla var. Ama hani sizi çok yıpratmadan, çok üzmeden, çok bekletmeden gelecek bir hareketlenme var hayatınıza. Şuradaki kalbi gördünüz mü? Kulpuna yapışmış bir kalp var. Yani şimdi burada duygusal yönlü size gelecek olan bir haber ya da e, dış çevreden birilerinin ilgisini çekmiş olabilirsin. Biri sana ilgi duyuyor olabilir. Aşkla yaptığın bir durumun, işin olabilir. E, dış hanende olan birine karşı bir ilgi, alaka olabilir. İçten dışa doğru yorumladığım zaman. Yine dıştan içe yorumladığım zaman birinden böyle duygusal olarak güzel sözler işitmek anlamını da taşıyor. Güzel güzel bakın böyle balıklar atlıyor gibi görebildiniz mi? Güzel bir kısmet gibi. İçinde akışlar halen devam ediyor. Dışarı doğru yansıyan şeyler var. Demek ki yapılması gereken, harekete, eyleme dökülmesi gereken çok şeyin var. Çok güzel akışlarınız var. Şimdi bir bakalım. Bir yönünüz zayıf çıkmış. Yani her şeyi yapabiliyorum ama şu noktada, şu durumum zayıf olduğu için yani orada etkili olamıyorum dediğin bir şey. Bu düşünce anlamında da olur. Bu irade, yani irade zayıflığımı gösteriyorsun. Böyle de olur. Ama bakın tek bacak güçlü, tek bacak güçlü, tek bacak arkada zayıf çıktı. Yani burada bir takım sağlıksal sıkıntılar da yaşıyor olabilirsin. Gücünü bir şeylere yetirememe halinde söz konusu olabilir. Ama her şeye rağmen karşındaki duruma hani böyle bir söz geçirme gibi, bir bu olayın üzerinde durma gibi halin var. O hani o zayıf bir tavır da olabilir. Ya da işte şöyle bir şey söyledik ya.
Güçsüz olduğunuz bir yönünüzü hani göstermemeye çalışıyorsunuz. Neden? O arka ayak ince olan bacak arkaya alınmış. Karşınızdaki insanlara veya durumlara bunu göstermiyorsunuz. Ya evet, hani bende şu gibi bir durum var ama işte bunu göstermeden başka yönlerimi göstererek, yani bir açı açık mı var ya da işte eksik bir durum mu var, ben olayı şu şekilde toparlarım dediğin bir haftadasın. E, arka tarafta o durum gözükmediği için de karşındaki insanlar seni daha güçlü e, ya da işte ne yapmak istediğini daha anlayışlı tavırlarla, yani o tavrını anlayabiliyorlar diyeyim. Yani göstermek istediğin yüzün, göstermek istediğin, yapmak istediğin şey neyse bu noktada sadece onu algılıyorlar diyeyim. Çünkü öbür taraf, o eksik durum arkada kalmış. Yani bu yine maddi durum olur mu? Evet, maddiyatın azdır, bir şeyler yapmaya çalışıyorsundur, yetirmeye çalışıyorsundur. Ama şu noktada da ben hani şu insanla görüşüp e, bu durumu almalıyım, bu olayı başarmalıyım dediğin bir şeyde. Yani belki eksiklerin maddesel yöndendir. Yani onları tamamlamaya çalışıyorsunuz kısacası, onu söyleyeyim. Evet. Bir bakalım. Sırtınıza yük olan bir şey var. Bakın şimdi şu sizsiniz. Sırtınızda böyle oynar vaziyette bir e, insan gibi, hayvan gibi bir görüntü çıktı. Yani oynamasa yine rahat taşıyacaksınız ama öyle bir oyna, oynar tarzı var ki elleri ayakları böyle kımıl kımıl. Yani artık yük oluyor size bazı şeyler. Yani bu maddi bir külfeti olan, manevi bir külfeti olan bir insan, bir durumla alakalı olabilir. Bunu hani bu noktada düşünmeye başlamışsınız. Acaba bunu daha fazla taşıyabilir miyim? Zaten yüklerim ağır. Ya da kendime zor yetiyorum. Acaba devam edebilir miyim? Daha fazla nereye kadar götürebilirim? Belki de ilişkinizin sorumluluğudur. Bu noktada bir düşünce aşamasına geçmişsiniz. Evet. Çünkü o, e, to, o sırtında taşıdığın şey, o da başka bir şey tutup getirmiş. Yani şöyle bir şey var. Geçmişiyle sıkıntılı olan, e, bazı sorunlarını size yansıtan bir insan, bir şey de olabilir. Yani onun da e, yani kendi verdiği belki size rahatsızlık yetmiyor gibi. Bir de böyle uzun bir yılanı var. Uzayıp giden bir meselesi, bir sorunu, onu da getiriyor gibi. Böyle bir şey var. Tabii burada hani yardımsever olmamak, iyi olmamak anlamını taşımıyor. Bu her konuya yorulur. Genel bir anlam verdiğim için şu an bir insana yordum. Başka bir şeyin yükü, zorunluluğu e, olabilir. Yani ben şunu kabul ediyorum, şu işi kabul ediyorum e, ya da şu durumu hayatıma alıyorum ama yani arkasında daha farklı şeyler çıkıyor. Orayı kabul etmiyorum dediğin bir şey de olabilir bu.
Böyle hissettim. Böyle bir şeyiniz var. Kalbiniz durulmuş. E, durulmuş derken bir müddet sonra bakın. E, henüz bir süreci tamamlamamış. Durulmuş ama bir süreci tamamlamamış. Yani olanı belki eksik olarak kabul ediyorsun. Tamamlanma enerjisi bekliyor olabilir bu kalp. Şimdi içinde böyle e, çok büyük şeyler taşıyan, özellikle bu kulpunda bir kalp vardı. İçinde de kalbi elinde olan bir insan var. Size karşı böyle duyguları çok yoğun, hissiyatları çok yoğun. E, yapabilecekleri çok fazla ama hani adım atması birazcık küçük. Yani onları gösterirken küçük adımlar atarak bu ilişkiye ya da bu duruma yön vermeye çalışıyor. Yani ama içinde büyük bir potansiyeli var. Ama adımları böyle küçük küçük gidiyor. Niyetler tutulsun. Yavaş yavaş bir akış. Evet, dolu dolu, yavaş yavaş ama dolu dolu güzel bir akış. Evet, şimdi iç ortamına şöyle bir bakalım. Akış güzel dedik. Bu tarafa doğru da akışlar var. Yani gelgitli ruh halleriniz olabilir. Biraz önce bir soru işareti vardı. Silindi. Demek ki o silinen soru işareti, yani cevaplar alabileceğiniz, gerçekçi olmayan böyle fikirlerden uzaklaşacağınız bir ya da e, güvenilmez olan durumlardan, ortamlardan uzaklaşacağınız bir haftayı söylüyor. Onun haricinde sevgili dostlar, hep bir kişiyle o kadar güzel yakınlaşmanız var ki ortada hep kalp doğmuş. Bakın. Belki oradan belirgin değil ama buradan o kadar şahane kalpler var ki. Duygusal birleşimler, yaklaşımlar e, ve kalpten geçen o süreçlerin tamamlanması ve bir çatılı ev. Bakın evinizde e, hani eşinden ilgi göremiyorsan, eşinde bir takım e, artık e, sorunların varsa onların yerine daha e, şefkatli durumların alabileceği e, ya da işte duygusal olarak bir şeylerin paylaşılabileceği e, durumları gösteren böyle bir çatılı ev çıktı. Hı. Evet, tarotla devam edelim. Hani aile bireylerindeki sıkıntılar varsa, sorunları varsa orada çatılı evin çıkması o sorunların, o aile bireylerinin sorunları çözülecek anlamını taşıyor olabilir. Haydi bakalım. Yani bir şeyler yapılacaksa sağlam yapılacak. Bir şeyler e, yapılacaksa güvenle yapılacak. Bunu söyleyelim.
Aklınızdaki kişinin enerjisi için aldım. <clears throat> Şimdi sevgili dostlar, yaptığınız bir şeye, özellikle burada bir joker kartı geldi. Şöyle gösterelim. Bir toyluk, bir tecrübesizlik, yapılan ya da alınan kararlar, yapılan şeylerin güzel sonuç getirmemesi ve bir şeylerin sonucunu hani kendinize yüklemeniz var. Yani bu benim yüzümden oldu diyebileceğim bir şey. Belki bu konuda biraz vicdan azabı da çekiliyor olabilir. Yani joker kartında böyle bir yani full kartı anlamını taşıyor. Aptallık yapmak, yanlış yapmak, hata yapmak, tecrübesiz olmak anlamını taşıyor. Yani e, şu anki bilinçli halim olsaydı, bu konuda şunları şunları bilseydim bu durumu kabul etmezdim ya da bunu bu şekilde yaşamazdım, yapmazdım dediğin bir şey var. Ama sonrası senin hayatına öyle güzel yansımış ki daha akıllı, daha tecrübeli olmuş gözüküyorsun ve bir durumu akıllıca yönetme haliniz var. Özellikle parasal durumlarınızı.
E, baktığımız zaman evet, sorumluluklarınızın artabileceği bir hafta. Sırtınızda bir takım şeylerin yük olduğunu zaten söyledik. Hemen buraya da yansıyan, bakın omuzları üzerinde değnek e, onlusu, değnek taşıyan bir insan var. Ve e, çoğu zaman, zaman pardon, sendelediğiniz zamanlardan geçiyor olabilirsiniz. Yani bir şeyler yoluna girmiyor mu? E, şans faktörü seni bulmuyor mu yaptığın şeylerde? E, böyle bir şey var. E, ama bu çok fazla işte hayır e, demeyi bilememekle alakalı e, bir durum da içeriyor olabilir. Yani işte ben kimseye hayır diyemiyorum. Evet dediğim için şu an e, bir sürü sorumluluk e, bana yüklendi. Ya da artık şu e, işini şu kişinin halletmeliyim belki e, şeklinde bir düşünce tarzı içerisinde olan bir insan var. Ama e, tabii bu sizi sosyal yaşamınızı birazcık etkiliyor olabilir. Yani kendinize ayıracak vaktinizi, e, vakit bulamama, e, sosyal yaşamdan kendini izole etme halleri söz konusu olabilir. Haberler, e, haber, haberiniz var diyelim, haber gelebilir ve o hayatınızdaki hani o cansızlık, o e, başarısızlık her neyse o noktada böyle değişecek bir yapıdan bahsedebiliriz. Güneş kartı şans kartıdır. Yani artık daha şanslı sayılabileceğiniz, bir şeyleri korkusuzca yaşayabileceğiniz, yapabileceğiniz, e, geçmişinizdeki o başarısızlık öyküsünü sileceğiniz bir hafta olabilir. Yani iş ya da ilişki adına yaşanacak e, güzel bir dönem başlıyor demek. Refah ve iyimserlik içerisinde olacağınızı da bildiriyor. Yani kendinize olan güveniniz var bir kere. Bazı konularda şahane. Ve dedik ki evet az az şeyler olabilir, sende eksik şeyler olabilir. Belki irade e, durumları dedik, belki maddesel, belki bilemiyorum artık bir durumun eksikliğinden kaynaklı bir şey var ama bu senin cesaretini kırmamış. Anlatabiliyor muyum? Bu senin cesaretini kırmamış. Göstermediğiniz bir durum var karşıya dedik ya. Yani orada bacağı, arka bacağı ince olan bir insan vardı. Arka bacağı zayıf, güçsüz olan insan bunu arka tarafa almış. Bunu göstermiyor. Yani sağlıksal bir sıkıntı da olabilir tabii ki. Yani e, burada daha güçlü yönlerinizi göstereceğiniz ve bir şeyi başaracağınız anlamını taşıyor. Yani bilinçlenmeniz var sonrasında bakın. O bilinçlenmeniz size rahatlık ve mutluluk getirecek. Şu an e, çok daha e, cesur, korkusuz çıktınız dedik. Ve hayatınız büyük ölçüde aydınlanıyor. Evli e, bir yay bireyiysen böyle çocuklar, mutlu bir aile tablosu çıkmış. Orada bir ev için bazı durumları yorumlamıştık.
Şimdi e, arkana dönüp gitmek zorunda olduğum bir şeyler var. Ama birikimlerin, e, maddiyatın, yani bir şeylerin arkada kalmış. Zorunlu olarak çekip gidişlerden dolayı kupaların arkada kalmış ama dönmek için gün sayıyor olabilirsin. E, tekrar aklındaki yer, o kaybedilen bir makam mevki ya da bir aşk öyküsü olabilir, ora olabilir. Yani ben tekrar oraya döneceğim, tekrar bunu yapacağım ama şu an bu şartlarda bu durumları yerine getirmeliyim, yaşamalıyım, yapmalıyım enerjisi var. Evet, böyle bir durum. Dağınıklığınız varsa çarçabucacık toparlanacak. Yani e, bilerek, bilinçli olarak bizzat başlattığınız şeylerin haricinde. Yani hayatta böyle bir e, hani iyi şans faktörünün hayatınıza girmesi, onun haricinde hayat şartlarının e, böyle toparlanmasıyla birlikte dağınıklığınız geçecek inşallah diyelim. Ya belki de o dağınıklık, yani baktığım zaman belki hani gerçekleri olduğu gibi kabul edememekten kaynaklı oluyor olabilir. Ama işte burada o gerçekleri olduğu gibi kabul edersen o dağınıklığın da geçecek. Onu, onu söyleyeyim. Şimdi beni, beni kendinden uzaklaştırma kartı var. Orada duygusal yönlü geçişlerin çok güzel olduğunu söyledik. Ee, dışarıdan içe yansıyan, içten dışa yansıyan e, böyle bir insan enerjisi, bir duygusal itiraf da olabilir. Yapmak istedikleri çok fazla ama adımları yavaş ve küçük. Ve burada bakın arkasına dönerken, yani siz veya o, bir şeylerin biteceğini, aranızda bazı soğuk rüzgarların eseceğini hesaba katmışsınız. Canlılık istiyorsunuz bu ilişki için. Şimdi bu insan bazı şeylerini bastırmış bir insan olarak çıktı. Maskülen bir tarzı var. Ee, otoriter ruhlu bir insan, sert miz-, mizaçlı bir insan. Ee, ama alt planda birazcık şey yatıyor olabilir bu insanın alt planında. Ee, şurada bir kartımız vardı ya. Sanki bir noktada özgüveni düşük gibi. Yani onu açığa çıkarmak istemiyor. Orayı göstermek istemiyor. Ve orada bakın bacağı zayıf olan bir insanı ben size siz için yorumladım. Hatırlıyor musunuz? Şimdi bu insan için yorumlayacak olursak bu insanın bazı korkuları var. Bazı yetememe halleri var. Yani bunu size göstermek istemiyor açıkçası. Yani gizlediği bazı gerçekleri var. Yani biraz daha evet şu tarzı kullanıyor sizin için ama içinde böyle çok daha değişik halleri var. Ya da birazcık böyle özgüveni düşük olabilir. O halleri toparlama çabası içerisinde. Evet. Böyle e, ve bir horoz ve bir ulak anlamını taşıyan kartımız haberleşme sürecinden bahsediyor. Sizler için yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.